beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım, esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyumu, kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben Çünkü sevdim seni ben Her şeyini sana sırdaş oldum Dost oldum Koynumda ağladım Yüzüne vurmadım hiçbir eksiğini Beni üzdün kınamadım Alışıktım vefasızlığa El oldun aldırmadım Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana Şiirler yazdım her gece çoğunu okutmadım Sakladım günahını sevabını içimde Sessizce gittim Senden öncekiler gibi sen de anlamadın beni Beni güzel hatırla sana unutulmaz geceler bıraktım Sana en yorgun sabahlar Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım En güzel şiirleri okudum Gözlerine baka baka Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye Vedalar bıraktım duraklarda Ne ararsan bir sevdanın içinde Fazlasıyla bıraktım ardımda Beni güzel hatırla Dizlerimde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı Üşüyen ellerini ısıttığımı Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne Alnından öptüğüm dakikaları Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün Şaşırtmayı severim biliyorsun Bunu da sana son sürprizim olsun Şimdi seninle yaşanan günleri Ateşe veriyorum Beni güzel hatırla